Evet, hükümetimiz son zamanlarda özellikle Van'da çok iyi bir katı arı atık projesi ve bir arıtma tesisi kurdu. Çok büyük bir miktarla. Ayrıca Adilcevaz, Ahlat, Tatvan'da ve diğer çevre ilçelerde de bu var. Ama bu yeterli değil.
Van Gölü için kadınlar öncülüğünde yürüyoruz projemizin şu anda 7. parkurunu tamamladık. 430 kilometrelik Van Gölü çevresini bugün 200 kilometresini tamamlamış olduk ve Adilcevaz'dayız. Burada çok yoğun bir katılım oldu. Van Gölü'ne olan duyarlılık gerçekten bizi mutlu etti. Gerek çocuklar gerekse kadınların katılımı, yine belediye başkanımızın katılması gerçekten bizi mutlu etti.
Bundan sonra yaklaşık 5-6 etap daha olacak ve başladığımız yerde Edremit'te sonlandıracağız. Bizim buradaki amacımız Van Gölü'nün turistik güzelliğini medya aracılığıyla tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya bir kere daha duyurmak.